Diyor.
Bir orospuluk var ama anlayamadım.
Bir orospu var çünkü bu herif böyle değildi. Her şeye sinirleniyor, asabi. Oğlum bu köprü bu kadar trafiğe iyi dayanır ya.
İşte budur abi, işte budur abi ya. İşte budur abi.
Sağa yapacağız, sola yapacağız. Sağ sağ.
Şurada.
Sağdan gidelim şimdi.
Şurası orta şurası orta şurası Ayvalık kfb.
İnsanlar ne kadar şanslı amına. Ne kadar şanslı.
Bir tane Formula şoförü de şey demiş ya. Otelin şeyinde nehir geçiyor. Otelin karşısında nehir var demiş. Formula pilotu.
Dünyada şehrin içinden geçen ilk denizmiş lan şeref.
İlk değil, tek.
New York'ta da var.
Yok işte böyle geçmiyor. Şehrin Irmak geçiyormuş, bilmem ne geçiyormuş.
İki yakın.
Deniz böyle geçen yokmuş, boğaz geçen. Yapmış abi. Şehri ikiye ayıran. Onun da azası.
Evet.
Şehri değiştiriyor abi. Biraz 15 15 lira. Bölü 12.
Buralar öyle değil. Bunlar hep anadan atadan kalır.
1000 yıl.
Buraları alamazsın ki, satmazlar da. Anca böyle senin köyün İstanbul olacak.
Yapmış.